Yapamayacakları hiçbir şey yoktur.
Sayın Pamukoğlu, şimdi Kuzey Irak Harekatı gündemde ve siz e, Çelik bir e, harekatını o dönemde evet, bölgesinde hı hı, e, yönettiniz.
Çelik Bir'in ben Hakurk'undaydım. Hakurk yani bu en büyük kamptaydım, evet.
E, çok zor bir coğrafyada çok zor bir harekat yönetildiğini biliyoruz. Fakat bugün şartlar çok daha farklı.
Ama o kamplar Ali Bey, benim evet. bildiğim, bizim bildiğimiz kamplar. Yani evet, biz yani evet. biz oraya o, hayır bunu çok merak eden dok, yani doksan üç doksan beş arasında e, ulusal medyada bütün onlarca evet, gazete evet.
Elinize koymuş gibi yani, evet. Haritada görebiliriz şimdi. Evet.
Yani biz şimdi bazıları büyük çapta yaptık biz.
Evet.
Mesela bir Tugay'la bütün kampların hepsine taarruz ettik. Bazen tekine taarruz ettik. Bu şunu arz etmek istiyorum. Yani Çelik birden önce bizim için Kuzey Irak'ta hangi kampta ne var? Dağ ve Komando Tugayı için Hakkari Güvenlik Komutanı bizim için bilinmeyen bir şey yoktu.
Evet. Kamplar aşağı yukarı böyle.
Evet.
E, bugün de fazla değişen bir şey yok. E, şimdi e, burada kitabınızda anlattığınız harekat boyunca birlikler Kuzey Irak dağlarındaki e, bu önemli altmış ila yüz elli kilometrelik mesafeyi yaya olarak kat ettiler. üç yüz doksan iki mağara, sığınak ve gömü bulundu diyorsunuz ve burada başka bulunan e, mühimmatı da açıklıyorsunuz. Fakat önemli olan yürüyerek e, bu mesafenin alınmış olması. Bu harekatın güçlüğünü biraz anlatır mısınız?
Evet. Evet, şimdi,
Sonra bugüne geleceğiz.
şimdi Hakurk, Türk, İran, Irak için en büyük kamp orası.
Evet.
Bunun e, Revandiz üzerinden uzandığı yer Kandil'dir. Evet. Esasında bu Güney Bölge Koordinatörü der P K K. Yani Kuzey Irak'taki bütün kampların başında olan. Bu değişti mi bilmiyorum. Ama değişmediğini takip ediyorum.
Evet.
Cemil Bayık'tı. Kandil kotuyla çıkar ve Hakurk'tan çıkar. Hakurk iki tarafı üç bin üç bin sekiz yüz metre yükseklikte bir derin bir vadidir ve on sekiz kilometredir. Hakurk kampının içinde dokuz tane ayrı yerde kamp vardır. Hakurk genel bölgenin adıdır. Hı hı. Şimdi bu, mesela şöyle, efendim Hakurk'a da mesela diyor ki Hakurk'a da gidildi, düşman şey yapılamadı. Hakurk coğrafi bölgenin adı. Biz Hakurk'a gideriz, adamları yok ederiz, bütün malını, mülkünü, silahını, aracını, gerecini alır, döneriz. Bu P K K'nın yok edilmesi anlamında değil. Biraz sonra aynı şeye geleceğiz. Hı. Şimdi buraya birlikleriniz gece yürüyüşüne alışkın olacak. Gece yürüyüşüne alışkın olacak. Ve artık tecrübeli birlikler. Nasıl biraz asteğmenleri ve bizim askerlere örnek verdim. İşte baştan böyle sıkılırlar falan. Yani çünkü insan bedeniyle ilgilidir. Şu da yanıltabilir. Yani insanların böyle dış fizik görünüşü, iri yarı falan, heybetli falan olması da yanıltıcı. Bu defa üç bin metreye çıkıyorsun, tansiyon, kan basıncıyla çocuk çöküp kalıyor. Kimisinin yükseklik hobisi var. Bilemiyorsunuz ki. Yani iki bin metrede oturup kalıyor. Çıkamıyor.
Ya devamlı şey vardır. Böyle iç meseleleriniz vardır. Onu bırakamazsınız gece orada. Eğer bırakırsanız gelir alırlar. Onu taşımanız lazım. Bir şeyler yapmanız lazım. Yani bu tip şeylerle insan... Ama bunda çocukların kabahati yok. Almanlar sonra Fransızlardan beri bir uygulanan ve bizim de hala uygulanan klasik bir sistem vardı. Yani mecburi askerlik sistemi. Bu kurum Almanlar çıkartmıştır bunu. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilalinden sonra her yurttaş Cumhuriyete biliyorsunuz şey yap, savunmasına katkıda olacak. Geldi, geldi, geldi. Biz bugüne kadar biz de hala bugün bunu uyguluyoruz. Ve esasında bu ucuz bir sistemdir. Biliyorsunuz yani profesyonel sisteme nazaran yasa çıkartıyorsun, yirmi yaşına geldi gel oğlum.
Maliyeti daha düşük.
Yani şey sistemdir bu. Ee, öyle gibi görünür ama çıktıları daha çok daha fazladır. Evet. Şimdi böyle olunca e, çocuk e, bir de şu var. Devamlı dönüyor. Yani üç ayda bir terhis oluyor, yenisi geliyor. Gidiyor, yenisi geliyor. Gidiyor, yenisi geliyor. Eskiler yenileri ruhsal olarak hazırlar. Anılarıyla, öyküleriyle, hatıralarıyla hazırlar. Bölük komutanı konuşur, tabur komutanı konuşur, siz konuşursunuz. Burada ruhu bedenden ayıracaksınız. Gövdeyi kafadan ayırmanız lazım. Yani zihin gücüyle, yani onun ruhu şey yaparak, çelikleştirerek bedeni koparacaksınız. Artık dağda yürüyen kırk kilometre, elli kilometre öyle bir şey saymaz. Beden kopmuştur. Yani ruh tamamen ruhsal bir hale getireceksiniz.
Onu hissetmez artık. Yürüyor.
Hayır hissetmiyor.
Beden hissetmez.
Hayır, hayır hiçbir şey bilmiyor.
Evet.
Fakat bunu yapmak kolay değil. Fakat bu dağlarda muharebede o biraz önce belirttiğim nasıl oluyor da bunlar altmış, yetmiş, yüz bunu yapacaksınız. Bu da şey e, doğa bilimleri ve insan bilimleriyle ilgili çok uğraşmamış insanların böyle önderlikler falan yapması mümkün değil. Liderlik falan yapması mümkün değil. Bu insanı tanıyacaksınız. Yani bedeniyle, ruh yapısı ve zihin yapısıyla. Evet. Mesela bir çatışmaya, muharebeye girmeden önce e, insanlar üç halde görünüyor. Yani bir, bakıyorsunuz bir yalnız veya bir aslan veya bir inanç sahibi haline geçiyorlar. Tam şey çizgisinde, yani ölüm dirim çizgisinde. Bunu her zaman görürsünüz yüzlerce askerden. Yani iyi bir gözlemci. Yani birden birden yüksek bir inanca dönebilir. Yani inanan. Birden kendini yalnız hissedebilir veya aslan olur.
Veya aslan kesebilir.
Hayır, öbürleri de aslan olabilir ama yani o anda bir o hatta evet, gelirler. Yani böyle şey var. E, cesaretle ilgili cesaretin ne olup ne olmadığını bu canlı türünde tanımanız lazım. Cesaretle ilgili bir şey. Şimdi bir tek bazı insanlar, genel anlamda söylüyorum, aslında cesur falan değiller. Yani böyle atak hareketler yapıyor. Çünkü cahil. Yani neyle, neyle karşılaşacağını bilmiyor. Aslında cesur değil. Bilmediği için hareketi şey, böyle göz alıcı. İkinci grup, bir grup insan var.
E, bir yere kadar şey cesur.
Cesur.
Öyle bir çizgi var ki oradan itibaren şey ters çalışıyor. Yani ruh ve zihin ters çalışıyor. Bir de anadan doğma, bunların sayısı az toplumda. Anadan doğma cesurlar var. Yani bunlar şey umursamıyor. Böyle insanlar doğuşta yani her şeyin farkında. Hayatın sona ereceğini biliyor. Günlük yaşamı, günlük meşguliyeti reddetmiş. Yani bunlara idealist falan da denilebilir. Bu tip insanlar. Bunlar sayısı şeyde daha az yani toplum. Bu söylediğim yani bu söylediğim şeylerin dinlerle, ırklarla, kavimlerle, toplumlarla alakası yok.
Genel insan psikolojisi.
Bütün canlılar için evet, bu böyle. Evet. Şimdi bu tip şeyde sizin Ali Bey bütün bu insana ait yani zihinsel, ruhsal, bedensel her şeyi çok iyi bilmeniz lazım. Ağzınızdan çıkan bir söz her şeyi bitirebilir. Mesela teröristler. Bunların en büyük zaafı morallerinin çok hassas olmasıdır. Hemen dengeleri bozulur. Terör.